Isparta Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü 44 mahallede 200 cadde ve 3000'e yakın sokakta genel temizlik çalışmalarını rutin olarak sürdürürken uçkunla mücadele çalışmalarını da devam ettiriyor. Bunun yanında yine esnafın olmadığı pazar günleri de rutin olarak sanayi sitelerinde süpürge araçları ve arazözlerle temizlik çalışmaları gerçekleştiriliyor. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in talimatlarıyla pazar günü sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri bu sefer yeni sanayi sitesinde detaylı temizlik çalışması yaptı. Ekiplerin tüm ana caddelerde, ara sokaklarda ve kaldırımlarda yaptığı detaylı temizlik çalışmaları kapsamında otlar biçildi, yollar süpürge araçlarıyla temizlendi ve sabunlu suyla yıkandı. Yeni sanayi sitesindeki mermer atıkları, kereste atıkları ve moloz atıkları başta olmak üzere ticarethanelerden çıkan sanayi atıkları tek tek kamyonlara yüklenerek bertaraf edilmek üzere sanayi sitesinden kaldırıldı. Isparta Belediyesi'nin yeni sanayi sitesinde gerçekleştirmiş olduğu detaylı temizlik çalışmaları önümüzdeki günlerde Gül Küçük Sanayi Sitesi'nde yapılacak olan çalışmalarla devam edecek.